Sevgili öğrenciler, merhabalar. Ee, bu eğitim videosunun amacı e, uzaktan eğitim sistemimiz hakkında sizi bilgilendirmek. Malumunuz e, yaşadığımız pandemi sürecinden dolayı e, iki bin yirmi iki bin yirmi bir güz yarı yılının, yani ilk döneminizin e, derslerinin tamamının uzaktan eğitim yöntemiyle yapılması konusunda üniversite senatomuz bir karar aldı. Bunun neticesi olarak beş Ekim tarihi itibariyle yeni eğitim öğretimimiz başlayacak. Ancak bu uzaktan eğitim sisteminden doğrudan e, bilgisayar ve internet üzerinden yapılacağı anlamına geliyor. E, bu videoda ise siz öğrencilerimize e, bu uzaktan eğitim sistemine nasıl ulaşabilirsiniz, e, burada ana menülerde neler yapabilirsiniz, bunları anlatarak eğitim sürecinizin sekteye uğramaması, kolay bir şekilde işlemleri yapabilmenizi sağlamak. Şimdi e, üniversitemizin e, ana sayfası, bu artık e, bilinmesi gerekiyor. K S U edu nokta T R adresine e, gireceksiniz. Dolayısıyla burada girdikten sonra gördüğünüz gibi uzaktan eğitim sistemi diye bir e, bölüm var. Buraya girdiğinizde UZEM, yani uzaktan eğitim merkezimizin ana sayfasına geliyorsunuz. Buradan da dönem içerisinde uzaktan eğitim konularıyla alakalı bilgilendirmeler yapıldığı gibi e, ara ara da e, bu sistemle ilgili kullanıcı olarak sizlere yardımcı olması adına eğitim videoları hazırlanıp buranın ana sayfalarına gördüğünüz gibi tanımlanıyor. Müsait oldukça boş zamanlarınızda da bunları dinleyerek bu sistemi daha rahat, daha kullanışlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. E, bu aşamada sisteme giriş menüsü gördüğünüz gibi burada mevcut. Girdiğimizde uzaktan eğitim sistemimizin giriş bölümüne geleceğiz. Şimdi burada uzaktan eğitim sistemine nasıl gireceksiniz? Kullanıcı adınız, öğrenci numaranız sevgili öğrenciler. Öğrenci numaranızı da buraya gireceksiniz. Tabii e, bir genel bilgilendirme videosu hazırlamıştık. Orada öğrenci numarasını bilmeyen öğrencilere nasıl bulabileceğini e, ayrıyeten söylemiştim ama arzu ederseniz yine onu yine kısaca buradan göstereyim. Üniversitemizin ana sayfalarından, üniversitemiz menüsünden İdari Birimler Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'na gelerek buranın alt menülerinde gördüğünüz gibi Öğrenci No Sorgulama diye bir bölüm var. Buraya gelip T C kimlik numarası, baba adınızı girerek e, buradan öğrenci numaranızı sorgulama imkanınız mevcut. E, biz burada e, kullanıcı adınızı, yani öğrenci numaranızı girip ilerle dedikten sonra sizden bir şifre isteyecek. Şifre de sizin e, O B S dediğimiz öğrenci bilgi sistemi, ki daha önceki videomuzda bunun kullanımını da size anlatmıştım. Orada kullandığınız O B S kullanıcı şifreniz neyse Onu girerek ileri dediğinizde siz şu şekilde UZEM'deki size ait olan uzaktan eğitim sistemine giriş yapmış olacaksınız. Uzaktan eğitim sisteminde burada ağırlıklı olarak kullanacağınız menümüz derslerin menüsü. Şimdi buraya girdiğinizde o dönem için aldığınız bütün dersler bu şekilde sıralanacak. Tabii şu an e, derslerimiz burada hazır olmadığı için belki hepsini göremiyoruz ama bir tane şöyle örnek verelim. Burada gördüğünüz dersle ilgili görüntüle dediğiniz anda o dersin doğrudan e, içerisine gireceksiniz ve buradan derslerinizi takip edeceksiniz. Dolayısıyla e, her bir dersin e, zamanını, takibini buradan yapacaksınız. Bununla ilgili ara ara genel duyurularda yapacağız. Bunları takip ederek bu ders e, işlemlerini buradan düzenli bir şekilde e, hem gerek canlı ders olduğunda bunları gününde saatinde girip canlı şekilde takip edebildiğiniz gibi belki bazı dönemler için e, o haftanın dersleri eğitim videosu şeklinde yüklenebilir. Girip buradan eğitim videolarını izleyebilirsiniz. Aynı zamanda hocanız bu dersle alakalı sizlerin ihtiyaç duyabileceğiniz eğitim materyallerini de buradan yükleyebiliyorlar. Dolayısıyla herhangi bir dersin içerisine girdiğinizde o dersle ilgili tüm ayrıntıları burada bu şekilde görebiliyor olacaksınız. Bu menülerden bir de buradan bahsetmek istiyorum. Mesaj bölümü. Bildiğiniz üzere O B S sistemini anlatırken de söylemiştik. O B S sistemi üzerinden de gerek danışmanınıza gerek dersi veren hocalarınıza mesaj gönderebildiğiniz gibi UZEM üzerinden de aynı şekilde e, mesaj gönderebilirsiniz. Bazen hocalarınız dersle ilgili size bu şekilde bir mesaj yazarlarsa gördüğünüz gibi gelen kutunuzda e, bu şekilde mesajlar e, görebilirsiniz. Bakınız hocamız sunu göndermeyenlerle ilgili bir mesaj yazmış. Ha siz mesaj yazmak isterseniz yukarıdaki yaz bölümüne gelip buradan e, kime yazmak istiyorsanız buradan seçerek gerekli mesajları yazıp daha sonra gönder deyip buradan dersin hocasına da aynı şekilde mesaj gönderme imkanınız mevcuttur. Dönem içerisinde e, dönemin tamamında derslerinizi buradan takip edeceksiniz. Bazı derslerinizde hocalarınız derslerin haricinde sizlerle e, forumlar oluşturup buradan bu anlamda forum e, sohbetleri oluşturabilir. E, buradan dersin içeriklerine e, katkı sağlamak için sizlerden dersle alakalı ödev aktiviteleri yükleyip belirli sürelerde bu ödevleri hazırlayıp yine bu sistem üzerinden bunları göndermenizi isteyebilir. Dediğimiz gibi bunların tamamını takip edeceğiniz bölüm o dersin içerisindedir. Ödev aktivitelerinin e, yüklenmesi vesairesi bunlar. Tabii şimdi Gerek e, bu süreçte bunları nasıl yapacağım diye be- belirli sorular olabilir ama size biraz önce anlattığım UZEM'in ana sayfasında burada gerekli bilgilendirmeler, nasıl yükleneceği ile ilgili tüm eğitim videoları da mevcut. O boş kaldıkça bunları da izlerseniz burada detaylı bilgileri elde etmiş olacaksınız. Umut ediyorum bu video UZEM sistemine nasıl girebileceğiniz ve burayı nasıl takip edeceğiniz konusunda sizlere yardımcı olacaktır. İhtiyaç oldukça bunu daha da geliştirerek ilave eğitim videoları hazırlayıp yine sizlerle paylaşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizle daha sağlıklı günlerde kavuşmak dileğiyle deyip iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın gençler.